Arkadaşlar hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere akrep burçları için Ocak ayının biri ile on beşinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi bir bakalım. Bu süreçte ne gelişmeler olacak? Aşkta, işte, sağlıkta diyorum arkadaşlar. Toplu bir para alacaksınız. Canlarım benim, bir yerden bir alacağınız mı var? Ya da bir beklentiniz mi var? Hani bu para e, bu on beş günlük süreçte elinize geçecek gözüküyor. Ve ayrıyetten hane içi huzursuzluklarınız e, gidecekmiş. Yani ne kiminle ne sorun yaşıyorsanız bu durumlar yavaş yavaş düzene girecekmiş canlarım. Kafa karışıklıklarıyla alakalıysa siz belli kararlar almışsınız sanki. Artık hayatınızı düzene koymak istiyor gibisiniz arkadaşlar. Yarım kalan işlerinizi bu süreçte tamamlamak isteyeceksiniz. Özellikle iş konularında ertelediğiniz ne varsa. Bu dönemde yani bunlar çok gündeme gelecek. Ve şanslısınız. Canlarım benim, şansınız artmış. Yani burada e, eğer tedirgin oluyorsanız, yeni bir iş açmayla alakalı bir düşünceniz varsa, hani yeni yeni böyle fikirleriniz varsa iş konularında çok şanslısınız arkadaşlar ve doğru zamanlama olarak da gözüküyor. Aklınızdaki kişi sizi düşündüğü halde böyle e, kendisini geri çekmiş. Hala geri çekiyor. Yani o soğukluk enerjisini görüyorum arkadaşlar. E, fakat engelini açmış olabilir. Yani ya da açacak. Çok yakın bir süreçte gözüküyor bu durum. E, bu kişi sizin kafanızı karıştırmak istediğinden bunu yapıyor arkadaşlar. Hani sizin ona bir şeyler yapmanızı bekliyor gibi. Ee, ne yapıyoruz biz? Net adım almadıkça hiçbir şey yapmamamız gerekiyor. Zaten bazılarınız katılaşmış arkadaşlar. Artık e, önüne bakmak istiyor olabilirsiniz. Yani önünüze bakmak istiyor olabilirsiniz. Çünkü yorulmuşsunuz. Yani böyle bir e, tat almıyorsunuz. İsteğiniz kalmamış. Bu insanı seviyorsunuz ama artık bu beraberlikle alakalı güveniniz kalmamış. E, çünkü bu insanla ne yaşadığınızı bilemiyorsunuz. Daha net olması gerekiyor. Yani belirsizlik asla size göre değil bu dönemlerde. Yani hepinizin e, böyle bir düşüncesi var arkadaşlar. Bu bakımda yorgunluğunuz çok çıkıyor. Artık belirsizlik etrafınızda hiçbir konuda istemediğinizi görüyorum. E, çok zorlandınız çünkü geçmişle alakalı bayağı bir e, hayat sizi zorladı. Maddi, manevi her yönden. Ama arkadaşlar e, siz artık yeni kararlar almış gibisiniz. Bakımın başından bu yana böyle görüyorum. Yani yeni iş düşünenleriniz varsa birisiyle ortaklama özellikle hayırlı görünüyor. Ya da ortağınız varsa yeni bir e, iş imkanı mı var? Başka bir teklif mi aldınız? Hani bir fırsat geçecek gibi önünüze. İş konuları çok ön planda olacak bu on beş günlük süreçte. Evet, devam eden beraberliklerde teklif alabilirsiniz. Yani bu insan size samimi gelecek gözüküyor. Ee, alışmış yani birileriyle tanıştırmak isteyebilir. Daha böyle yakın çevresiyle iletişime geçirmek isteyebilir. Hani böyle samimiyetinde göstermek isteyecek gibi duruyor arkadaşlar. Ben sizin dua ettiğinizi, çok içten bir şey istediğinizi görüyorum. Bu nedir? Tabii ki hepinize göre değişecektir bu istek ama e, duyulmuş yani. Bu sesiniz duyulmuş arkadaşlar. Çok yakında sevineceksiniz. Bir isteğinizle alakalı büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Günü de çok yakın çıkmış. Evet, toplu bir para dedik. Bu parayla alakalı da düşünceniz var. Bu para elinize geçtiğinde yapmak istediğiniz var. Ya da belli bir sebepten dolayı belki e, birinden istediniz ya da bir beklentiniz var. Bu gelecek elinize. Ondan sonra e, bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Değerlendireceksiniz yani canlarım. E, ama bir değerli bir eşya, size birisi bir hediye mi verdi ya da verecek gözüküyor. Hani sizi sevindirecek bir hediye alacağınız, alacaksınız sanki. Bu ya eşinizden ya da sevdiğiniz insan sizi mutlu etmek isteyecek arkadaşlar. Paket gözüküyor burada. Değerli bir şey de düşünüyor olabilir. Sizin de sevindirmek istediğinizi görüyorum. Birilerini, sevdiklerinizi, böyle düşünceleriniz var. İki tane yol çok net çıkıyor. Mesafeli birisi, diğeri biraz daha böyle ondan kısa. Ama arkadaşlar şehir değişimi yapanlarınız olacak. Ya da uzun yol mesafesi, bu yabancı ülkede olabilir. E, burayla alakalı ya bir haber ya da bir yolunuz var, gitmek istiyorsunuz. Ya da şehir dışına çıkacaksınız arkadaşlar. Şimdi bu da hepinize göre değişecek. Çünkü kiminizin mesafeli yolla alakalı gitme isteği var, yurt dışı gibi. Kiminizin de e, şehir değişimi gibi düşünceniz var. Bunlar olacak gözüküyor. Çok güçlüsünüz ve güç de alacaksınız. Yani gücünüzü e, her anlamda göstereceksiniz. İşte, aşk konularında öne çıkacağınız bir süreçten geçiyorsunuz ve içe kapanıklığınız gidiyor arkadaşlar. Hani böyle sadece net bir, keskin bir duruşunuz var. Yani Asla bu dönemde e, sizi üzen hiç kimseyi etrafınızda istemeyeceksiniz. Uzaklaştıracaksınız. Yani ben de bir akrep burcu olarak aynen öyle bir enerjideyim arkadaşlar. Bana yani beni yoran hiçbir şey etrafımda istemiyorum. İnanın sizi de öyle görüyorum. E, çünkü belli kararlar almışsınız. Kim size nasıl davranıyorsa o şekilde davranacağınızı görüyorum. Demek ki bazı insanlara kırgınlığınız var. Ya da umduğunuzu bulamadınız ya da aynı karşılığı göremiyorsunuz. Siz kendinizce böyle bir düşüncelere, kararlar vermiş gözüküyorsunuz. Evet. Bekleme enerjisi çok çıkıyor. Aslında birini çok seviyorsunuz. Aslan burcu mu bu kişi? Ateş burcundan birisi, Koç, aslan olabilir. E, su elementinden de olabilir ama arkadaşlar daha çok ateş burcu. Bazılarınız da çok etkili. Yani bu kişiyle e, yaşamak isteyip de yaşayamadıklarınız var. Bir o kadar da kalp kırgınlığınız var. Yine de bekliyorsunuz. Soğuklukta yapmak istiyor gibisiniz. Hani düşüncelerinizde o var ama yine de gelsin de istiyorsunuz. Yani böyle bir karışıklık var. Ee, çünkü arkadaşlar dolmuşsunuz. Yani en azından kendinizi rahatlatacaksınız o insan adım attığında. Belki de dönmek istemiyorsunuz. Ama adım atsın en azından içim serinlesin gibi düşünceler yapan var. Evet canlarım. Gerçekten küllerinizden doğuyorsunuz akrep burçları. Ee, yani burada büyük sevinçler yaşayacağınızı görüyorum. Ee, üzgünsünüz yani bir şeyler kafanızda tekrarlıyor. Yani yakın çevrenizden birileriyle de kırgın olabilirsiniz. Malla mülkle alakalı konularda, miraslık durumlarda ya da bir çıkar mevzuları olmuş sanki. Burada bir kırgınlıkta yaşadığınızı görüyorum birilerine. Ama bu yakın çevrenizden. Evet. Bir arkadaşınız da sizi özlemiş sanki, görüşmek isteyecek gibi. Şu an aranızda bir soğukluk var. Anlık enerjilerde bir gerginlik olmuş yani görüşmüyorsunuz. Ama sizi özlemiş gözüküyor akrep burçları. Kimle kırgınsanız ya da kime gönül koyduysanız bu soğukluğu bu insan hissediyor ve düzelmek istiyor aslında. Kalabalık bir ortam gözüküyor. Bu düğün olabilir. Başka böyle bir doğum günü olabilir. Böyle kalabalık ortamlarda birkaç yerde ayrı ayrı bulunacağınızı görüyorum. Bir hastaneyle alakalı bir git gel yapacaksınız. Yani bu ameliyat olabilir. Yani yüzünüzle alakalı bilemiyorum nedir. E, kulak, burun, göz olabilir. Yani buralarla alakalı bir şey hissediyorum. Kiminiz estetik olabilir. Kiminiz sağlıktan dolayı bunu yaşamak zorunda kalabilirsiniz.
Burada bu konularda tedirgin olmayın. İyi, iyi olacak arkadaşlar. Göz çok çıkıyor. Gözle alakalı sıkıntınız var gibi. Aslında e, bir düşünceniz var bununla alakalı da. Muayene mi olacaksınız? Git gel mi yapacaksınız? Bir kontrol amaçlı gözükeceğinizi de görüyorum. E, vücut ağrılarınız var, eklem ağrılarınız, grip, nezle olabilirsiniz ve sinüzit mi var arkadaşlar sizde? Baş ağrısı da çok olabilir. Şu sıralar özellikle. Hanenizin içinde kalabalık olacak gözüküyor. Yakınlarınızla bağınız kuvvetlenecek ama bazılarına kırgınsınız. Bir çıkar mevzuları olmuş arkadaşlar. Bu çok net gözüküyor. Mecburiyetten belki de görüşüyorsunuz bazılarıyla. Birilerinin enerjisi de size çok ağır geliyor. Yani görüşmek istemediğiniz, etrafınızda mecburiyetten görüştüğünüz kişiler belirmiş. Bu da sizi çok rahatsız ediyor. Evet, evliyseniz eşinizle alakalı bir sıkıntı hissediyorum. Ona bir gönül koymuş olabilirsiniz. Ama bu kişi de sizin gönlünüzü alacak gözüküyor eşiniz. Sinsi insanlar etrafınızda ama arkadaşlar siz e, çok öndesiniz. Yani bu insanlar ya size imreniyor, özeniyor ya da yaptıklarınızla alakalı e, nazar değiyor size. Yani sizde olan o kişilerde olmayan bir şeyler var. Kıskançlık yaptıklarını görüyorum. E, zarar veremezler ama bir huzursuzluk edebilirler canlarım. Evet. Ama sürpriz gelişmeler bu on beş günlük süreçte olacak gözüküyor. Sürpriz, yani sizi sevindirecek ne olur bilmiyorum ama bekleme enerjisi çok var bakımda. Siz bir haber bekliyor gibisiniz ya da bir başvuru sonucu bekliyor gibisiniz. Olumlu bir e, durum yaşanacak arkadaşlar. Bu konularda haberleriniz güzel gelecek. Ve birkaç kişi arkadaşsınız sanki, kafa dengi insanlarla bir ortam yapacağınızı da görüyorum. Sanki planlanmış bu. Bir yere gitmek olabilir. Baş başa vakit geçirmek de olabilir canlarım. Evet, kendinize çok iyi bakın adaşlarım. Ee, yeni videomda görüşmek üzere. Ee, kanalıma da destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.